Merhaba arkadaşlar, Gemisi bir yeni dostuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir duyuru videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny arkadaşlar oynamıyoruz. Bugün kısa bir açıklamayla e, normal bir video çekeyim dedim, kısa. Zaten çok uzun tutmayacağım. Seriler açık e, arkadaşlar. Serilerin gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın bu arada. Serilerimiz bittikten sonra da bir anket açtım. Anketlere de katılmayı unutmayın bu arada. Anketleri açtım, e, bildirimleri açarsanız anketleri de görmüş olacaksınız. Bildirimleri tüm hale getirmeyi unutmayalım bu arada. E, çok kısa bir açıklamaydı arkadaşlar. Zaten sevgili chat. Kısa bir açıklama yapacaktım dedim zaten. En fazla bir dakika iki dakika falan bulabilir. Ee, hangi konulardı? Şimdi bir saniye efendim. Ha evet, daha önce anket paylaşmıştım. Ankete cevap e, oy kullanılmamış. Orayı da hemen bir oy, oylarımızı atalım. The Mail vardı arkadaşlar. Bir Dark Face Studios serisi. Bir de Kepler'ın serisi. Ice Scream'le açılış yapacağız. Çok uzun bir seri ama yine de oyunu bitirmeye çalışacağız işte. İşte sadece Granny'nin Extreme versiyonu kaldı arkadaşlar. Şöyle Extreme versiyonu da görmüş olursunuz. Ve Nightmare'da da bitireceğiz. Extreme ve Nightmare versiyonda ee, Extreme ve Nightmare versiyonda bitireceğiz. Kanalizasyondan kaçacağız tekrardan. Evet, bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Granny'nin Extreme versiyonunu hızlı gelmesini istiyorsanız videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Başka yeni video videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.